Evet arkadaşlar, birazdan izleyeceğiniz sahnede LSPD Hood'a iki kişi bir araba olarak baskın atıp tonlarca yerelin içinden birimizi alıp gidiyor. Üzerimizde silah olmadığı için müdahale edemiyoruz. O farklı bir konu tabi. İyi seyirler.
Bölgeden uzaklaş. Bölgeden uzaklaş.
Bölgeden uzaklaşın.
Burada oturuyorum.
Yaklaşırsan ateş edecek.
Burada oturuyorum.
Yaklaşma.
Burada oturabilirsin.
Tamam, yaklaşma.
Bölgeden uzaklaş.
Tamam, evime gideceğim şuradan.
Olduğun yerde kal. Yaklaşma.
Bu taraftan uzaklaş.
Yaklaşma. Geri çık. Geldiğin yerden geri çık.
Lan eve gideceğim, eve eve.
Duydur uyarı atışı. Uzaklaş buradan.
Lan eve gidemiyor muyum?
Geri doğru git. Tamam, geri git. Geri git.
Tamam, gittim geri.
Hayır. Telden geldiğin yöne doğru devam et.
Lan evim burada burada.
Tamam, şuraya doğru git. Tekrar ediyorum.
Tamam, gittim.
Son kez.
Aynen
Devam et.
Lan duyuyor musun?
eşkalim uyuyor.
Devam et. Devam et.
Duyuyor musun?
Devam et.
Beyefendi uzaklaş.
Durma. Devam et.
Tamam, uzaklaşıyorum da evim burada, evim burada.
Adamın evi burası evi. Alo.
Devam et. Devam et.
Lan duyuyor musun?
Devam. Tamam, devam et.
Video bu kadar. Başka rollerde görüşmek üzere.